Ben sana ne diyeceğim ha? Unutmayayım söyleyeyim. Ablam dedi ki sonunda dedi. Kıza da. Ben sana ne diyeceğim bak. Ablam dedi ki. Kıza da. Kıza da bak ben sana ne diyeceğim. Ablam dedi ki hadi. <laughs> Ne diyorum?
Değil mi? Değil mi? Değil mi ama güller bir coştu, mis gibi kokuyorlar, mis mis.
Bir küçük lafım var, onu söyleyebilirim.
Evet, ben de nerede?
<laughs> Çünkü bekledim bitsin.
Anahtar almayacak mısın Rüzgar?
Alırım. Beyefendi rica etsem. Alırım. Alırım. Beyefendi rica etsem elinizdekini ağzıma uzatma şansınız var mı? Utanmayın. Lütfen çekinmeyin.
Uzatın uzatın.
Mersi.
Ne?
Erdi erdi.
<laughs> Özür dilerim.
Lütfen sakin olun. Burayı kapattırırım. Lütfen sakin olun. Ada Hanım, sakin olun. Kapanır burası. Sakin. Dur. Burayı kapattırırım. Ey devlet büyüklerim. Burayı...
Kendine gel. Kendine gel Bora. Kendine gel.
Duman, duman, duman.
Uyu istersen artık sen.
Uykum gelir.
Uyu sen uyu. <laughs> Uykum gelir. Bence sen biliyorsun, biliyor musun Ada? Yani kötü baht olabilir mi acaba bu? <laughs>
Kendi elleriyle adama yol göstermiş, televizyon taşımış.
Ne diyorum? Ha tamam, özür dilerim.
Ha bitmiş. Dolduruyordum. <laughs>
Diyorum ki dün arkadaşını gördük, her şeyi topluyordu çantaya, çuvala. Diyorum ki dün arkadaşını gördük, her şeyi çuvala topluyordu. Hatta televizyonu beraber elle taşıdık. Ha. Tamam. Evet. Ben...
Polisi arayacağız. Hadi polisi arayalım.
Hayır, hayır. Ada dedim. Bir dakika söyleyeceğim sana. Söyleyeceğim, gülme. Ha, ağlıyorsun ha, tamam. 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 <laughs> Gerçekten iki tarafında gülüyorlar ya. <laughs> Evet, öyle bir şey olacak.
Tamam, onlar ne diyecek peki? Aa kusura bakmayın ya. Ben...
Ne oldu Bora?
<laughs> Ben lafı erken verince abi sen de erken geldin.
İlkten geldim.
Allah kahretsin. Tamam hocam, biliyorum.
Hocam ama öyle buyurun denmez hocam.
Bu sefer de ben güldüm. Bulaşıcı, gülme bulaşıcıdır.
Hocam buyurun öyle denmez ki.
Tamam.
Bu sefer de ben güldüm. Affedersiniz.
Hı?
Abi bir şey yapmadım.
Tamam peki.
Özür dilerim.
Bitti bitti. Tamam bitti. Bitti. Özür dilerim.
Derin, derin nefes al.
Senin gerçek Tuğçe Dikman'la tanışma vaktin geldi de geçti bile. Nerede? Burada mı <laughs> İdris?
Kuzen ne olur ama böyle yapınca ben biliyorsun hıza karşı böyle bir şey...
Hoşuna gitti mi? Bayıldın mı?
<laughs> Bayıldım. Bayıldım.
Neyse.
Delisin sen.
Deliyim ben de. Niye deliyim acaba ben?
Delisin.
<laughs> Çok özür dilerim. Hadi. <laughs> Hadi.
Elbiseme bayıldın mı acaba?
Sen biri görecek dersen söyleyeceğim.
Ben de... Aa! Hiç umurumda olmamış. <laughs> Kül kedisinin yakın arkadaşının stüdyosu olsun. <laughs>
<laughs> Bana bak bana ayıp. Sen bizi mi dinliyorsun? Sen beni mi dinliyorsun? Bizi mi dinliyorsun sen?
Hayır Bora Bey.
Biz burada iş konuşuyoruz, sen bizi mi dinliyorsun? Kimle konuşuyorsun sen?
Annemle konuşuyorum.
Git içeride konuş. Yürü.
Benim yakınım var direkt.
Ne oldu, sen niye güldün?
Ben böyle bir şey yaptım da <laughs> kendime güldüm.
Patatesleri dizişine bak.
<laughs> Nasıl dizmişim patatesleri?
Bak nizami koymuşsun onları yan yana.
Komik.
Hı?
Tuğçe. <laughs> Pardon özür dilerim, ben dağıldım da.
Anladım onu. Anladım, fark ettim aynı fikirde olmadığımızı. Ah! Ne? <laughs>
Senden ötürü.
Benden ötürü. Bir de ben şu oturma grubu var ya, ona gıcık oluyorum. <laughs>
Gitmiyor, gitmiyor zaten. İstobeli çaktırmayın. Bir kaşık alacağım. Yanlış anlama. Bir kaşık almak istiyorum.
Sıcaktır, dikkat, üfle.
Tamam, tamam, bir kaşık.
Üfle. Oha!
Bir kaşık alacağım.
Üfle, üfle, sıcaktır. Üfle. Aa, ver onu, dur gel alayım.
Çocukla ne yapıyorsun? Pislik karı. Kalk ayağa. Kalk. Yine bayıldım. Kalk.
Ayağım kaydı.
Kalk. Haydi. Haydi hadi gel gel devam. Sinirlerim bozuldu galiba. Ha.
Ay! Ay çocuk.
Çok özür dilerim. Çok güldüm.
Bizim Rüzgar nerede? Rüzgar yok ortalıkta. Girdim salona, salonda yok mutfak. Nerede çocuk?
Rüzgar bilmiyorum ki. En son dün gördüm ben onu.
Ha.
<laughs> Beni de, beni hep, beni hep.
Belmaz'ı öpeyim, ondan sonra seni öperim.
Tamam.
Seni de öpeceksin.
Tamam.
Oh. Aa! Tekme attı. Tekme attı. Ya, tamam, tamam, tamam. Tekme attı, tekme attı, tekme attı. Belmaz'ı, Belmaz'ı, Belmaz'ı. Ne güldün?
Aşkım.
<laughs>
İşer o, işer. O ben onu orada yıkıyorum zaten. Alışık o. O ben yıkarken de işiyor. Uy, yerim ben seni ha.
Artık şu çocuğa bir kızar mısın artık biraz? Her yere işiyor ya.
Rüzgar!
Artık. Ne yapıyorsun? Şşt!
Bana bak. Al bekme. O senin pis kokuşmuş çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Onları yıkamaktan beni de... Onları yıka...
<laughs> Ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın be. O parayla ev almıştın be.
Bir dakika, bir dakika.
Peh be.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Asım. Hadi bir dakika. Bak verdik bakalım bir dakika ne olacak? Ha. <laughs> Hadi, hadi. Hadi bakayım. Yok abicim onun beni yok. Bak sen inşallah bu kapı, inşallah bu kapı açılmaz. İnşallah bu kapı açılmaz da benim seni boşamaya bir sebebim olur. Abicim sen inşallah bu kapıyı açamazsın.
Aa, Allah'ım!
İnşallah açamazsın. Ya. Al.
Allah'ım!
Bak işte. Hadi bakayım.
Sen beni boş o çocuğun yüzünü görebiliyorsun.
Çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum.
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum o çocuğu.
Abi sen gel şöyle. Ben hemen size anahtarı çıkartıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben doğurdum.
Sen benim çocuğumu benden uzak tutamazsın.
Ben doğurdum.
Tutamazsın.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.